Bir ay sonra.
28 yıl önce Tanrı'ya bir daha asla yapmayacağıma yemin ettiğim şeyi yapmayı bitirdim. İnsanları öldüren bir kılıç yarattım ve her açıdan mükemmel oldu. Bunu yaptım çünkü felsefi açıdan amacını haklı buluyorum. Alçak gönüllülükle söyleyebilirim. Bu benim en iyi kılıcım. Yolculuğunda karşına Tanrı çıksa, Tanrı bile bu kılıca karşı koyamayacak ve kesilecektir. Sarı saçlı savaşçı, git.
Domo.